Ya Diyarbakır'ın en sonundayız. Şebeke çekmiyor Kenan.
Abi kız. Tamam mı?
Benim şu an tamamdır. Sesim iyi mi? Donduğundan söyle dondun.
Donuyorsun oğlum. Eğer PK'nın ortasında donacaksan yine yapmayalım.
Yok sıkıntı yok. Ne aldığımız ortadadır. Nasıl şu an iyi mi her şey?
Vallahi bir sıkıntı yok şimdilik kanka.
Cenk'ten bir para yağmuru geldi. Cenk'im teşekkür ederim. Toprağım sen maaşı bırakmışsan toprak. Ben Allah'a emanet kurbanı görüşürüz. Allah sana on katını versin inşallah. Çok güzel bir sürpriz yaptın bize. Bana maşallah ya. Harbi destekçimiz oldu yani ya. Unicornlar, para yağmurları tak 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 tak. Veysel sen istediğin gün alıyorsun modluk paranı. Kekeç ayın 9'unda yatırıyor canım. Yemliya biz de 3 atarız. Yemliya. Cenk'ten bir para yağmuru daha. Yanımızda olan dostları bile. Hani senden büyük oynamıyoruz. Senden büyük oynamadığı için biz oynamıyoruz ha.
Demek ki bizimkiler yok kanka şu an.
E bizimkiler yok toprak. Bir tane araba vurak kekecin kafasına. Kekec hiç kafasına araba yememiş. Bir tane vuralım.
Vurun abi.
Vururuz abi Allah büyüktür. <laughs>
E de haydi.
Hadi hadi vurak yazık. Vurak. Para tatlı geldi tabii geri zekalı.
Ya yine donuyor ya. Abi donuyorsun ya.
Ben donmuyorum.
Dondun az önce.
Ta az evvel bir ufak donma olsa onu da idare et görmezlikten gel.
Tamam.
<laughs> E oğlum Diyarbakır'dayım. Evde olsam donma yok. Burada da mecbur yani. Arkadaşlar Diyarbakır'dayız.
Sağlık olsun.
Yapacak bir şey yok. Kurban olayım. Telefonumda gereksiz uygulama yok. Gereksiz insan da yok.
Şimdi donuyor mu?
İyi iyi.
Böyle orada az kalsın. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar müzik yok, sistem yok. Aa, bunun yüzünden yapamadım.
Cenk ona bir şeyler yapmaya çalışırız dostum ama aldığımız zaman Sema hastası bir kardeşimizi yayına aldığımız zaman herkes diyor bizi de al. Herkes diyor bizi de al. O yüzden olmuyor. Bir dakika donacağım, haberin olsun keke.
Böyle PK mı olur ya? Arkadaşlar sistemde ufak bir sıkıntı çıktı. Onu hallettikten sonra bağlayacağım inşallah şarkıyı falan. Hayır, sistem olmasını şart derken.
Senin yayın şarkısız olmuyor ama millet alışmış ha.
Ha kanka ne yapayım? Her şey yolundaydı. Duran sisteme bir şey oluyor. Bir para yağmuru geldi. Teşekkür ediyorum. Kimsin sen? Oo, Elif Cuda. Elif Cuda sevgili moderatörüm.
Hani bizim dostlarımız nerede? Filiz neredesin Filiz? Filiz kendini son saniyeye atmış.
Böyle değil. Teşekkürler. Nazar abi nazar. Vallahi nazar. Gözü olanın gözüne sokayım.
Sevgili moderatörüm Veysel de maşallah süslüyor ortalığı. Evet.
Arkadaşlar iki tur yapıyoruz. İki tur alan kazanıyor. Az önceki iki turu kazandım ama kaşındı geldi. Birilerini toplamış.
Birilerini toplamış nedir manyak? Ben senin için geldim.
Ne ya?
Yani seni uzun zamandır görmemişim.
Bir. Bir, bir.
Hani kim ne yapmak istese yapsın, yapacak bir şey yok. Toprak diye benim dostumdur. Ben bunu da yapayım yerine.
Oo! Ahmet! Ahmet! Şükran, şükran, şükran. Kafu Ahmet. Teşekkür ediyorum. 1-0 mı kanka?
Aynen.
Son tur. Ahmet, şükran. Şükran.
Bunu kor geliyor. Bir Luna Park geliyor. Durmuyor. Durmak nedir bilmiyor. Bir altın yağmuru geldi. Bir Spor araba geldi. Şu an geliyor değil sesim.
Ha, geliyor.
Tamam arkadaşlar, arada donabilir. Karşı taraf son saniyeyi bekliyor. Tamam, düzeldi arkadaşlar maşallah. Yemliya toprağın eline sağlık.
Arkadaşlar bu eli atarsak alırsak bitiyor. Kazanırsa bir el daha olacak. Bence gerek yok. Arkadaşlar Yemliha benim dostumdur, arkadaşımdır. Bir sorun yok, problem yok. İstediği zaman istediği yere atabilir ya.
Bunu algılamayan dostlarımız varsa eksik insandır. Çünkü Toprak benim sabit destekçimdir. Ama KKC de atar, Ümit abiye de atar, hocaya da atar, herkese de atar.
Baba yok yok. Bak benim için
O onun keyfi dostluğudur.
Semih'im, benim için sabit destekçi diye bir şey yok. İnsan istediği yere istediği zaman atar.
Hayır, benden sabit takılı sana da atabilir. Ben bunu hor görmem.
Ha, yok yok, sıkıntı yok. Jeton adamın jetonu. Para onun parası. İstediği yere istediği gibi atabilir kardeşim.
Evet. Bazıları trip atıyor, bunu göremiyor.
Aslan Center'dan bir daha araba geldi. Adamsın lan sen.
Evet, Allah'ıma şükürler olsun.
Adamsın lan.
Daha da öndeyiz.
Adamsın lan sen.
Dostlarımızın yanında olmasını bekliyoruz. Buyursunlar.
Oha.
Buradayız.
Oha.
Allah'ıma şükürler olsun. Biz de dünün çocuğu değiliz. Yemliya topraktan bir spor araba. Filiz SKYB'den bir spor araba. Şeref, namus, haysiyet sahibi dostlarım. İyi ki varsınız. Kirtuş Toprak, Filiz SKYB. Benim dostlarım iyi ki var. İyi ki benimledir. Buyursunlar bir bir. Böyle bu kadar güzel galibiyetleri kazandığımız zaman bunlar ses getiriyor. Ama Kekeç de dünün çocuğu değil. Kekeç de buraların en güzel hakkını vermiş insanlardan biridir. Ekrana
İşte kardeşim giriş yapıyor. Hadi oynayalım. <laughs> Şimdi eğlenme sırası bende. Semih Taşyürek. <laughs> Yemla varını yoğunu yatır.
Eğlenmenin kralı da benim, sensen bizi. Rahatına bak dostum.
Haydi Filiz. Haydi Yemila.
Ezber
Haydi.
Toprak Filiz. Baba vur gelsin.
Hadi hadi.
Ezber
Aslan Center.
Ezber Fatiha gidersin.
Aslan Center'dan da bir yat geliyor.
Lele ya lele ya.
Mahmut Bey'den ikinci araba geliyor.
Lele ya zamanı.
<laughs> Hadi bebeğim.
Dur.
Mahmut Bey'den üçüncü araba da geldi.
Neredesin?
Hadi.
Son saniye 3 araba olmaz ki.
Son saniye derken birader.
Kapışalım. Son 10 saniyede 3 araba girdi.
Babacım yayın tekrarını izlesen hayırdır?
Kaç saniyede geldi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu video patlayacak, keşfete düşecek. Ekran kaydı almışlardır. Tipini sevdiğim.
Yo yo, benimki de her yayınım olaydır. Ekran kaydımız var. Gel hepsini bitir, teke tek bir tane yapalım.
Ne zaman?
Ben senin kafana araba vurdum dostum. Ben erkeğim yani, rahat ol.
Ne diyor?